Mı server'ı hatırlamıyorum. Bak dışarısı böyle oldu.
O karavanları forcelayacağız değil mi bu arada?
Bak yo.
Alın diye.
Bak bu tahtalarını falan söktük dışındaki. Burası daha sağlıklı oldu. Burası da kirli gözüküyordu. Bu duvar da boyandı. İçerisi de böyle oldu.
Oha, tertemiz olmuş lan.
Bir çöpleri ıvır zıvırlar var da daha bir şeyler yapılacak buraya, masa sandalye falan. Bak pırıl pırıl oldu otel.
Gayet güzel bu arada.
Giriliyor da. Aynen bunlar motorcular falan rahat rahat kullanabilsin diye. Şık da bu arada ha içi.
Evet, güzelmiş baya.
Kötü değil yani. Bu bok gibi olan moteli alıp daha güzel bir hale getirdik motorcular için. Üstelik Gebze'de bozmadı. Burada bir tane şey bozuyor galiba. Şu konteyneri ekliyor. Şunu bir kaldıracağız. Bunlar çakışmasın diye. O kadar, başka yapacağımız bir değişiklik yok zaten burada.
Şu çöpler temizlenecekti galiba bir de.
Buranın.
Ha.
Burayı temizleyebiliriz. Kirli de bırakabiliriz. Yani çok arada. Sonuçta bunlar motorcu ya. Burayı çoğu oyuncumuz bilmiyor burayı, biliyor musun?
Yani aslında evet.
Burada böyle bir yer olduğunu.
Evet.
Orayı da bilirsin ya.
Ekranın üstünü ben kapatıyorum. Burayı çok kişi bilmiyor. Burada böyle bir kısım olduğunu falan. Taksici rolü yapan taksi sahibi arkadaşlar gelip burada takılabiliyorlar rahat rahat.
AS.
AS. Burada bir ofis kısmı var. Yazıhane. Bir tane de şurada bir kısmı daha vardı.
Yazıhane.
ATM var içinde. Aynen bak burada böyle bir kısmı var.
Oha, bayağı güzelmiş ya burası.
Aha burada böyle bir tamirhane kısmı var.
O!
Burası arka oto şeye bağlanıyor tamirhane. Altına girebiliyorum falan.
Çok iyiymiş lan.
Aha. Bu taksicilik yapmaya başladı ya birileri, ondan dolayı koymuş.
Evet.
Mirror bitti. Mirror'ın evlerini yaptık.
Kalmadı zaten bir şey şu an.
Var var.
Galiba.
Var. Keşke öyle olsa, var.
Yok ya. Küçültelim, küçültelim. Kafamızda küçültelim.
Mirror'daki evler mevler geldi. Şunlar falan. Bu şey tarafı geldi.
Yenge sesini az diye Kado'ya mı dediler acaba?
Yok, arkadan Vuslat konuşuyor da. Buradaki evler geldi.
Ha.
Buradakilerin de sayısı artıyor. Şunlar gelecek işte bir sonraki expansion'a büyük ihtimalle. Adım adım arttıracağız evleri. <laughs> Bu sufle mi? Kabartma tozun var mı? Eyvahlar olsun. Perde atıyoruz. Bunların yatak odaları açık. Yani şöyle perdeler kenarda görünüyor.
He.
Buraya direkt kapatacağız. Yatak odaları perdeyle kapalı hale gelecek. Çok tatlı motellerimiz oldu. Birçok otelin sorununu hallettik. İşte yemedim kardeş. Burayı.
No clip'le böyle gezmek çok tehlikeli bu kadar. <laughs> Yüklü hali.
Değişemiyorsun artık değil mi?
Ya yiyebilirim. Çok yüklü şu anda.
Hmm.
Banka crash'i çözüldü. Bankada crash yemiyoruz artık. O en önemli şey. Büyük bankayı gönül rahatlığıyla soyabilirler. Bunlar var. Bak. 10 numara otel.
<laughs> Zaten ev almak için soyacaklar büyük ihtimal.
Biz bunun kapılarına girmedik mi? Bunu yapmadık galiba. Yaptık mı? Havik Avenue. Bunu yapmadık sanırım. Bunu
Aa, sistemi göster.
Aa, var ya.
Sadece yeri göster.
dün zaten gösterdim. Whitelist'ler görsün diye. Dün gösterdim.
Öyle mi?
Aha.
Eh.
Birincisi şu geldi artık. Eğer marketiniz varsa ya da illegalseniz şu anda düzenlemeniz için farklı bir şey yaptık. Ama artık buraya geliyorsunuz marketiniz varsa. Marketin var. Malzeme alman lazım.
Minivanın var.
Normalde menüden sipariş veriyorsun ya. Tak diye marketine geliyor 5 dakikada. Şu an o yok. Şu an marketinden alıyorsun aracını. Geliyorsun buraya. Burada bir tane market satın alma yeri var. Daha düzenlenecek. Bu arada Tigi yaptı onu. Sadece yerine koyacağız buraya. Buraya geliyorsun. Burada ürünlerini alıyorsun. Bagaja dolduruyorsun. Götürüp şeyine koyuyorsun. Stoklarını böyle yeniliyorsun. Buradan evet. Bunlar ucuza satıyor buradaki toptancı. Fakat sadece market ya da mekan sahibiysen bu toptancı menüsünü açabiliyorsun. Eğer illegalsen buraya geliyorsun. Toptancı yeri burası. Buraya geliyorsun. Burada bir kapı var. Buradan da girebilirsin.
Burası da spotçu almış.
İstersen arabanla da girebilirsin.
<chuckles>
Buradan giriyorsun. Buranın şöyle bir yeri var. Buraya geliyorsun. Şimdilik böyle. Burada E basma gelecek.
Abi onu sadece karbonat açabilirim alttakini.
Karbonatın deposu. Bakarım script'ten şifresine.
Yo benim depom abi o. İsmi ben bir Oçum.
Şifre ben bir oçum mu?
Şifresi. Evet.
Aç diyorsun. Ben bir oçum yazıyorsun. Aç diyorsun. Şifresini bildiğin her depoyu açabilirsin. Böylece buradan bir depo aldığında istersen şifresini kimseye verme ve asla erişilemesin. İstersen 5 kişi ortaklaşa depo alın. Depoyu 50 bin dolara alıyorsunuz. 50 KDV dahil 50 bin dolar. Depo ismi giriyorsun. Şifre giriyorsun. Satın al diyorsun. Depo buraya geliyor. Ben mesela bu depo biri almış, tamam mı? Bu Tigi'nin deposu. Deneme dopem. Zaten yazısından da belli Tigi'nin olduğu. Ananızı da yazamamış.
Burada mesela diyelim ki burayı ben satın aldım, tamam mı? Bu benim depom. Ve bunun içine bir malzeme koydum. Fakat ben adadayım. Ve hani biriyle ortak kullan. Bence de 50K az bunu ama düzenleyeceğiz. Öylesine koyduk 50K diye. Çok çok büyük burası. Burayı açıyorsun. Şifre gir diyor. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bunun şifresini ben diyelim ki verdim sana. Aç diyorsun. Bu depo geliyor. 10 ton ağırlık alıyor bu depo. Ve 130 mu 150 mi ne slotu var içinde. Bayağı büyük. Yani bir tık pahalı olacak bunlar. Saatlik paraya dökecektik normalde ama sonra şunu düşündük. Adam saatlik parayı ödemezse malzemeleri gider. Anladın mı? Buradan mesela illegaller ortak bir depo kullanabiliyorlar bu şekilde. Ve bu depolarıyla iş yapabiliyorlar. Çalışabiliyorlar. Aynen bu depoyu 15 kişi de kullanabilir aynen. Aynı anda istiyorsa. Burası deposu. İsterse adam hem buradan depo alır. Hem burada ön taraftan malzemeleri alır. Malzemeleri alır alır deposuna yükler. Götürür. Anladın mı? Kendi keyfine kalmış. Sonra haritada bazı yerlerde bunu göstereyim. Bu yapılıyor geliştirme aşamasında. Ben göstermiş olayım. Bunu da YouTube'a atın. Emre'ler yapıyordu, Tigiler yapıyordu densin. Mesela oldukça masum bir bölge. Bu bölgedeki
Değil ama.
gizli depoyu bana gösterir misiniz? Chat. Raid nasıl olacak? Bunu OC hiçbir şekilde anlatmayacağız. IC'de öğreneceksiniz. Sonra yok meta yapalım, yok o item'ı oraya koyalım, yok bunu böyle yapalım. Göstereyim. Fabrika falan diyen olmuş. Abi şurada şu masum kapıyı görüyor musunuz? Bu bir tanesi bu arada. Bunlardan var daha. Açıl susam açıl. Hop girdim. Bunlardan 16 tane var. Bunları kiralayacaksınız. Gelecek sistem bu. Kiraladığınız zaman burası bir günlüğüne sizin olacak. 24 saat boyunca ya da 12 saat boyunca. Duruma göre bakacağız. Burada böyle bir yeri var. Burada da böyle bir ofisi var. Buraya ofise geleceksiniz. Sistem oturdu. Aynen weed olayı. Şeyler bilmiyor. Bizim serverdaki whitelistler bilmiyor. Gösteriyorum. Burada bilgisayarın başına geleceksiniz. Burada menü olacak. Kiraladıysanız. Kapısı kilitli bu arada buranın. Sizin oluyor kilit büyük ihtimalle. Öyle yaparız. Diyecek ki size hangi işi kurmak istiyorsunuz? Sen diyeceksin ki aga ben ot işini kurmak istiyorum.
Bu gelecek. Sonra diyecek ki normalde atıyorum ot yetiştirmek sallıyorum 3 saat sürüyor, tamam mı toplam? Diyecek ki upgrade etmek istiyorsan 1 saat sürüyor. Upgrade etmek ister misin? Eğer evetse bunu satın alıyorsun. Tepeye bunlar geldi bak. Sonra sana diyecek ki işlem tamam fakat burada 36 tane kova yeri var. Bana işte 36 tane plastik getir kovalar için. Getiriyorsun plastikleri. Kovalar geliyor. Sonra bana diyor ki kovalar okey. Her şey yolunda. Fakat bana bunu ekmem için şeyi getir. 36 tane dişi tohum getir. İşte wheat tohumu. Getiriyorsun. Hop bitki baş vermeye başlıyor. Sonra bu şöyle göstereyim. Şöyle. Sonra şöyle. Hatta arada bir tane daha var. Şöyle bir küçük boyu. Ulan dönüp dönüp aynısını yazıyorum. Sikeceğim. Evet.
4 yazacağım.
Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle oluyor. Sonra sana diyor ki toplamak için sadece ot değil göstereceğim. Toplaman için yarım saatin var. Yarım saat içinde topladın, topladın. Toplayamadın. Malzeme ve mahsulün yandı, geçmiş olsun. Bu arada arada koyduğun dişi tohumlar, sular, gübreler hepsi çöp. Hepsi çöpe gitti. Anladın mı? Böyle bir sistem. Ben kaldırana kadar duruyor. Sonra bitirdiğin zaman bu oluyor. Bu var. Bu da şey için ABC ya da doping. Ayarlayacağız onu. Üretirken gene aynı mantık. Senden bir şeyler isteyecek. Getireceksin, götüreceksin. Bir şeyler yapacaksın. Anladın mı? Uğraşacaksın. Bu ikinci mantığı. Şu var.
Bu şu sistem için gelecek. Normalde madde X'leri paraya dönüştürüyorsunuz ya. X'i paraya böyle dönüştüreceksiniz artık. Böyle çok çok göründüğüne bakmayın. Verdiğiniz işte belli bir X isteyecek sizden bu operasyon için. Atıyorum diyecek ki bu operasyon 200x'lik bir operasyon. Bitirdiğinde sana 300 bin dolar para verecek. Sallıyorum. Ama burada istediklerini getirmen lazım. Senden işte asit isteyecek, kağıt isteyecek, su isteyecek, bir şey isteyecek. Anladın mı? PD bunlara bir şey yapacak mı? Yakalatırsanız yapar. Yakalatmayın bunları. Yakalatırsanız el koyar. Bir de şu var. Bu da gene satın alabildiğiniz bir opsiyon. Bunu yaptığınız zaman bu silah craftlıyorsunuz ya X'le. Buradan o X'le üretilen silahlarınızı craftlayabilecek, temizleyebilecek ve operasyonlar yürütebileceksiniz. Bunun gibi böyle tatlı tatlı kullanım amaçları var. Bu ot olan bir tane de doping olanımız var. O da bu. Bu basit hali. Bu update hali. Daha aletler büyüyor. Bununla da doping üreteceksiniz. Yani bu ot sarmadır, dopingtir. Böyle adam bayağı üretici gibi çalışabilecek. Bir yer kiralayayım. Malzeme üreteyim. Bak burada raflara koydu. Buraya paketleri geliyor. Ne üretiyorsan. Böyle doping üretiyor olacak. Anladın mı? Mantık bu. ABC doping, sarma ot, işte X'le para ve silahlar hem
Bunları yapamayacak.
böyle, aynen böyle üretiliyor olacak. Böylece birileri gidip şey yapabiliyor olacak. Bunları üretip toplu satabiliyor olacak. 10 numara. Tertemiz sistem. Burası.
Bence de net alınır bir ev burası bu arada.
İçerisi de böyle. Bu kadar. Çok büyük değil ama. Prefabrik. Ben şeyi düşündüm. Bunun bu kapısını mı kapatayım, bu kapısını mı kapatayım? Bunu mu kapatayım?
Bence bunu kapat.
Kırmızıyı mı?
Bence de.
Koridor da onun olsun.
Yani zaten tek daire ise.